Hayırlı günler. Çalışmamızı sağdaki hale getirelim. Şu anda soldaki durumdayız. Sağ tarafta gördüğünüz gibi artık hareket yok. Sadece belli bölgelerde hareketler var. Hemen başlayalım. Öncelikle rengi değiştirelim. E, yatayda yukarı kısım kırmızı, aşağı kısım mavi olacak şekilde ayarlayalım. Bunun için çizgilerin rengini değiştirdiğimiz yere geliyoruz. Şöyle büyüteyim ben. İşte burası. Buraya bir karşılaştırma koyuyorum. P konum Y'si diyelim. Bütün parçalar bu aşamadan geçeceği için birine yaptığım hepsini etki edecek. Evet, yarısı diyelim. Küçük şey pardon bölü iki. Bölü iki olursa şu rengi buraya alalım. Bu renk olsun. Else diğer renk. Evet, şu rengimizi silelim. Buraya açık bir kırmızı ve diğerine de açık bir mavi yapalım. Şöyle kırmızı renk kopyalayalım. Yapıştır diyelim. Tools menüsünden Color Selector var. Oradan rengi seçiyoruz. Buradan da şöyle açık bir maviye benzer bir şey yapıştır yapalım. Ve çalıştıralım. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi parça sayısını biraz azaltalım. Mesela iki yüz elliye düşürelim. Hı. Şu üstteki kısmı artık siliyorum. Ve parçaları görünür yapıyorum artık. Bu parçaların bazılarını kare yapmak istiyorum. O işlemi yapalım. Şuradan kare, e, dairelerin çizildiği kısım burası. Buraya bir de karelerin çizildiği kısım yapalım. Rect içi aynı olacak. Yani x koordinatı, y koordinatı ve yarıçap demiş. Tabi bunda yarıçap yok. Onun için mantıksal olarak değiştireceğim. Yoksa aynısı fark etmiyor. Ebat diyelim. Şurada da ilk değerimizi verelim. Ebatlara R çarpı iki diyelim. Ve buralara ebat yazalım.
Aslında hiçbir şey değişmiyor. Evet, şimdi buraya bir şekil isminde bir boolean tanımlayalım. Şekil ve bunu daire mi olacağım, kare mi olacağına karar verelim. Random diyelim, rastgele sıfır ile bir arasında bir sayı üretelim. Bu sayı sıfır beşten küçükse şekil değişkenine true atalım. Else değilse şekil değişkenine false atalım. Yani true ise kare olacak, false ise daire olacak. Burada sıfır beş yarı yarıya demek. Random aslında rastgele sayı üretse de çok fazla sayı ürettiğiniz zaman hemen hemen aynı sayılar ya da bütün sayıları eşit olarak üretiyor. Algoritması o şekilde. Evet, şekil diyelim. Rect olacak. Else daire olacak. Şimdi bir çalıştırıp görelim. Evet. Kareler burada. Tabi karelerin ortasından yapmıyor. Biraz büyütünce görürüz. Çizgileri ortasından çizmiyor. Sol üst köşeden çiziyor. Hemen düzeltelim. Setup kısmına rect modumuz var. Böyle bir fonksiyonumuz var. Center yazıyoruz. Merkez. Yani çizim alanı merkez olmuş oluyor. Evet, artık çizgiler tam ortada. Ee, bir de ben bu kareleri çevirmek istiyorum. Bunun için iki tane değişken tanımlayacağım. Birisi açı, diğeri de açı değer diyelim. Açımızı sıfır yapalım ilk başta. Açı değerimizi de rastgele yapalım. Eksi iki ile iki. Eksi değerler bir tarafa, artı değerler diğer tarafa çeviriyor. Onun için bize lazım. Şuraya kareyi çizmeden önce rotate ile radians diyelim. Açıyı yazdıralım. Radians demezsek farklı bir açı türü var. Biz lisede gördüğümüz normal derece cinsine çevirdik. Radians yapmadık. Şey, radians'ta normal açı değerine çevirdik. Şurada da açıyı arttıralım.
Açı değer kadar ekleme yapalım. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, bunu bilerek yaptım. Öğrenmek için. Şu sıfır sıfır noktasından çeviriyor. Rotate. Döndürüyor. Ama ben karenin dönmesini istediğim için o zaman merkezi kare yapmak zorundayım. Bunun için de translate isminde bir fonksiyon var. Konum X ve konum Y yapıyorum. Tabi oraya konum X, konum Y yapınca buradaki konum X ve konum Y'yi sıfır yapmak zorundayız. Çünkü karenin merkezi başlangıç çevirme noktası olacak. Çalıştıralım. Evet, yine olmadı. Neden? Çünkü bir sürü kare var. Hiçbirinin diğerinden etkilenmemesi gerekiyor. Onun için translate'ten önce push yapıyoruz ki translate'ten önceki ayarlar saklansın. Ve çizimden sonra pop yapıyoruz. O ayarları, eski ayarları kullanıyoruz. Yani yaptığımız şu translate ve transform, e, translate ve rotate sadece push ile pop arasında geçerli. Onun haricinde bir yerde geçerli değil. Evet, görüyoruz kareleri, bazıları saat yönünde, bazıları saatin tersi yönünde dönüyor. Artık doğru olduğu anlaşıldığına göre burayı tekrar iki ile beşe çevirebiliriz. Ve parçacık sayımızı da bine çıkartalım. bin beş yapalım. Hı. Şimdi hareketi durdurmam gerekiyor. Hareketi durdurmak için şuradaki güncelleyi kapatabilirim. Ve tekrar çalıştırıyorum. Evet. Farklı bir parça oluşturacağım. O parçaya göre hareket ettireceğim. Önce o parçamızı oluşturalım. Yeni bir class yazmayacağım. Buradaki aynen olanı devam ettireceğim. Parça. Buna da şekli top olduğu için, daire olduğu için toplar diyelim. New türü parça olacak. Top sayısı diyelim. Top sayısı. Tabi bunu oluşturmadım. Şuraya top sayısı diyelim ve bir tane oluşturalım. Şöyle. Şuradaki for döngüsünü şimdi setup kısmında oluşturuyoruz. Sadece tanımladık.
Parçalar yerine toplar olacak. Evet, toplar kadar, toplar dizinin uzunluğu kadar oluşturacağız. Şuraya toplar diyelim. Hatta tabi sayısı belli olduğu için gerek yok. Heh. Buraya renk göndereceğim. Renk değişkeni hemen oluşturuyorum. Color renk. Rengimiz de toplarımızın bir rengi olsun. Şöyle kırmızı ve mavi haricinde şöyle turuncu sarıya yakın, altın rengine de yakın olabilir. Şöyle bir renk oluşturalım. Kopyalıyoruz. Kontrol V. Şimdi burada bir değişik kullanım var. Parça fonksiyonunu parametresiz ve parametreli kullanabiliyoruz. Bu tanımlayıcı fonksiyon olduğu için şuraya aynı fonksiyondan bir tane daha yazıyorum. Buna müsaade ediyor. Evet. Buraya color renk diyelim. Şuraya da color renk isminde bir değişken tanımlayalım. Diğer yerler için, yani toplar için burası beyaz olacak. Parçalar için F F F F F F ve çizim yerine şuraya renk yazıyorum. Buradaysa renk değişkenine bir aktaralım önce. Hı. Topların rengi olacak. Şu anda bir tane topum var. Ve onun konumu ve hızı olacak. Onları da şuradan alayım. Copy. Konum aynı. Hızı eksi bir ile sıfır arasında bir değer. Yatayda ve dikeyde. Bundan eksi ikiyi çıkartıyorum. Bundan da artı iki yapalım. Böylece x de sürekli sol tarafa doğru, y ekseninde aşağı doğru hareket edecek. Başlangıç için tabi bu. Sonra değişecek tabi çarptığı yere göre. Burada sıfır olursa eksi iki, eksi bire yakın olursa eksi üç hızında olacak. Yani hiçbir zaman sıfır hızında olmayacak. Burada da sıfıra yakın olursa iki hızında, bire yakın olursa üç hızında olacak. Böylece eksi iki ile eksi üç arası, iki ile üç arası bir hıza sahip olmuş olacak.
Şimdi bunu gösterelim artık. Şunu alalım. Kopyala deyip şu aşağıya yapıştıralım. Şunları siliyoruz. Döngü lazım. Burada da şunları alıyoruz. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Tabi bunlar parça değil, top olacak. Toplar diyelim. Şöyle güncellemesi olacak. Copy. Kenar kontrolü olacak. Şuna gerek yok. Çizgi çizmeyeceğiz aralarında. Burada da topları çizmiş olacağız. Şimdi çalıştıralım. Evet. Göremedik. Niye göremedik? Daha kontrol edelim. Konumunu verdik. Ha, R'si yok. Şuraya bir de R yapalım. Yar, yarı çapı on beş diyelim. Yarı çapımıza. Bu sabit olsun. Şimdi çalıştıralım. Evet. Sola ve aşağı demiştim. Sürekli ne zaman yani yeniden çalıştırsak sürekli sola ve aşağı olacak. Tabii bu çok hoş bir şey değil. Az sonra bir tane daha oluşturacağım. Burada niye yukarı oldu? Çünkü sola ve aşağı geldi, çarptı. Ve o şekilde oldu. Bu başlangıç tabii daha sonra değişiyor. Evet, şimdi bunların etkileşime girmesi gerekiyor. Henüz bir etkileşim yapmadık. Etkileşimimizi yapalım. Evet, programımızı çalıştıralım. Güncellemeyi kapatmamıza rağmen yine de bir hareket var. Kareler dönüyor durduğu yerde. Bunun sebebi dönme işlemini çiz kısmında yapmamız. Güncelleme kısmında yapmadık. Şuradaki çiz kısmındaki açı değerini bunu buradan keselim. Bunu güncelle kısmına almamız gerekiyor. Artık hareket etmeyecektir. Evet. Hepsi durdu. Şimdi etkileşimi sağlayalım. Etkileşimi nasıl yapacağız? Aradaki Kuvvetten faydalanacağız. Topla bütün parçaları karşılaştıracağız. Ve böylece hangisine yakınsa onları çekecek veya itecek. Bunun için önce bir döngü kurmam gerekiyor. Bu döngüyü de şu diğer döngünün içine kuracağız. Çünkü tamamıyla karşılaştırma yapacağız. Evet, şurayı biraz uzaklaştıralım. Şuradaki döngüyü alıyorum. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Tabi dıştaki döngü de iyi olduğu için burayı J yapalım. Evet. Topların bütün elemanlarını şu anda zaten top bir tane. Yani bu topu bütün parçalarla karşılaştıracağım. Bunu vektörel olarak yapacağım. Önce şunları bir sileyim ve yapacağımız işlemi anlatalım. Çalıştıralım. Hmm, şu parantezi kapatmamışız. Parantezimizi de kapatalım. Tekrar çalıştıralım. Evet, şurada anlatalım. Şimdi şu topumuz olsun. Bunu temsil eden vektör, yani konum vektörü sıfırdan başlayıp buraya geliyor. Şu da diyelim ki parçamız olsun. Bunun vektörü de bu. Hı. Şimdi bunun arasındaki vektörü bulmam gerekiyor. Şu aradaki vektörü. Bunun için çıkartma işlemi yapacağım. Bu vektörden diğerini çıkartacağım. Birinciyi olduğu gibi yazıyoruz. İkinciyi ters çeviriyoruz. Ve birincinin başlangıcından ikincinin sonuna çizgi çiziyoruz. Evet. Bu fark vektörümüz olmuş oldu. Sonra bunu arasındaki e, uzunluğunu buluyoruz. Bunun için de bir fonksiyonumuz var. Daha sonra bunu normalize ediyoruz. Yani bir, bir piksele düşürüyoruz. Ve bu düşen bir pikseli buradaki parçaya ekliyoruz. Böylece parça gitgide topumuza yaklaşmış olacak. Eğer eksiyle çarparsak o zaman yönü ters olacak. Bu sefer de uzaklaşmış olacak. Evet, bunları hemen deneyelim inşallah.
Öncelikle bir vektör fark isminde bir vektör oluşturalım ve büyüklük isminde bir değişken oluşturalım. Fark vektörü p vektör sub diyoruz, çıkarma işlemi olacak. Topun topların sıfırıncısı, zaten bir tane top var. Bunun konum vektöründen virgül koyacağım. Parçaların konum vektörünü çıkartıyorum. Böylece fark vektörüm oluşmuş oldu. Fark vektörümün büyüklüğünü bulacağım. Büyüklük. Bunu da nasıl yapıyorum? Farkın bak özelliğinden yapıyorum. Fonksiyonundan. Evet, burası niye böyle oldu? Konu konum. Hah. Şunu silelim. Fazla yazmışız. Evet, bu büyüklük bulduk. Şimdi fark vektörünü normalize ediyoruz. Yani bir piksele düşürüyoruz. Sadece yönü kalıyor, büyüklüğü gidiyor. Bunu istediğimiz sayıyla çarpıp istediğimiz sayıyla büyütebiliriz ya da küçültebiliriz. Daha sonra büyüklüğü kıyaslayacağız. Büyüklük toplar J'nin yarıçapı artı parçalar i'nin yarıçapı, bunların toplamından daha küçükse epeyce bir yaklaşmış oluyorlar. Şöyle kapatıp açalım. Eğer bu kadar yaklaşmışlarsa ya da uzaklarsa hiçbir şey yapılmıyor ama bu kadar yaklaşmışlarsa parçalar i'nin hızına ekleyeceğim. Neyi? Farkı ekleyeceğim. Ve güncellemeyi burada çağıracağım. Yani uzaktaki parçalar güncellenmesin, hareket etmesin. Sadece bu yakındaki parçalar hareket etsin istiyorum. Bu şekilde yaptık. Bir çalıştırıp bakalım nasıl görünüyor. Tabii şunları tekrar görünür yapmadık. Hı.
Evet. Gördüğümüz gibi parçalar burada yavaş yavaş hareket ediyor. Evet, normalize ettik. Eğer küçükse dedik. Bu alanı biraz büyütelim. Mesela beş katı yapalım. Evet. Biraz hızlı oldu. Yakındaki parçalar yaklaşıyor. Uzaktakiler hareket etmiyor. Yakındakiler hareket ediyor. Tabi farkı sürekli sıfırlamamız gerekiyor. Çünkü çok büyük bir fark oluşuyor. Ve hızı da belli bir hıza, hızdan sonra büyümemesi için durdurmamız gerekiyor. Bunun için de limit fonksiyonu var. Mesela en fazla iki olsun, iki piksel olsun hızı. Şöyle bir bakalım. Evet. Bu şekilde. Tabi bu çekiyor. Kuvvetin yönünü değiştirirsem itecek. İtme içinde kuvveti ters yapmam lazım. Şurada önce bir çarpalım bir ile. Eksi bir ile çarparsam, farkı eksi bir ile çarparsam yönü değişmiş olur. Böylece itme kuvvetine dönüşmüş olur. Evet, şu anda da itme kuvveti çalışıyor. Tabii benim istediğim bir şey daha var. Mesafe uzaklaştıkça parçalar tekrar eski yerine gelsin. Bunu yapalım. Eğer şu mesafe bu değilse, yani else kısmına bütün parçalar aynı yerine gelsin. Bunu yapmak için lerp isminde bir fonksiyonum var. Şuraya yazalım. Evet, çift tıklayalım sağ tuşa. Referansına bakalım. Nasıl kullanacağımıza bir bakalım. Tabii bunun birkaç tane versiyonu var. Biz vektör olanı kullanacağız. Şuraya yazalım.
Hı. Burada var. P vektör kullanmak için hedef, şu anki durumu, hedef, iki tane parametresi var ve yaklaşma hızı. Onu da buraya yazıyor. sıfır ile bir arası oluyor. Kullanım şekli bu şekilde. Burada açıklaması var. Evet. Şimdi ilk konumunu bilmem lazım bunu yapmam için. Şuraya parçacığın ilk konumu p vektör ilk konum diyelim. Bu konumu bilmem gerekiyor. Şurada ilk konum, konumu kopyalıyorum. Böylece konum değişmiş olacak ama ilk konum burada olacağı için tekrar eski yerine gidebilir. Fonksiyonumuzu kullanalım. Parçalar i diyelim. Bunların konumu lerp kullanıyoruz. Buraya da hedefimiz hedefimiz ne? Parçalar ilk konum, bu da i nokta ilk konumu virgül koyup sayımızı yazıyoruz. Nokta beş yazalım. Böylece gitmiş oldu. Bir çalıştıralım, görelim. Evet, geri herkes yerine geliyor. Tabii çok hızlı geliyor. Biraz yavaşlatalım. sıfır beş yapalım. Daha yavaş bir şekilde gelsin. Evet, daha yumuşak bir geçiş oldu. Tabii bu itiyor. Çekmeyi de yapalım. Şurayı tekrar artı bir yapalım. Evet. Toptan kurtulan eski yerine gidiyor. Şu hızımızı beşe çıkartsak. Evet, topa çok yaklaştığı için bırakmıyorlar. Şu kuvvetimizi yarıya düşürelim. Bunları deneyerek daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Evet. Şu etki edeceği alanı biraz küçültelim. üç yapalım.
Böylece parçalar fazla yaklaşmadan tekrar eski hallerine dönüyorlar. Şimdi iki tane top yapalım. Birisi itsin, birisi çeksin. Bunun üzerine çalışalım. Şuradaki top sayımızı ikiye çıkartalım. Şuradaki çarpma farklı olacak. Birisi, yani kuvvetimiz bu. Birisi artı beş ile, birisi eksi beş ile. Eksi beş yaptığım zaman itme. Artı beş olursa çekme. Burada bir karşılaştırma yazalım. Neye göre belirleyelim? Toplar, topların sıfır ve bir indisleri J yazalım o zaman. Eğer çift sayıysa ikiye bölündüğünde kalan sıfırsa çift demektir. O zaman bu iten top olsun. Diğeri de zaten iki tane top var. Bu da çeken top olsun. Şimdi çalıştıralım. Evet, birisi itiyor. Diğeri çekiyor. Şimdi topları görünmez yapalım. Çizimimizi kaldıralım. Diğer taraftan da çizimi kaldıralım. Yani parçaları da kaldıralım. Topları da kaldıralım. Evet, biraz parlaklığı arttıralım. Bunun için de Blend Mode kullanalım. Add yazıyoruz. Renkleri topluyor. Ve üst üste gelen renkler parlak görünüyor. Evet. Parçacık sayımızı biraz arttırabiliriz. Mesela iki bine çıkartsak aradaki mesafeyi kısaltalım. Şurayı kırk yapalım. Evet. Herkese kolay gelsin.